Hangi babanın yüreği küçücük kızının karanlıkta kalmasına dayanabilir? Kızının gözünün açılması için gereken 2-3 milyar lirayı bulamayan bir babanın çektiği acıyı tasavvur edebilir misiniz? Allah kimseye göstermesin. Ama üzülerek görüyoruz, ülkemizde sosyal güvenliği olmayan nice aile parasızlıktan, çaresizlikten yavrularını hastalığın pençesinden alamıyorlar. Bazen yavrularını ecele teslim ediyorlar. Gizli Dünyalar'da şimdi izleyeceğimiz gerçekten yaşanmış öykü de kızının kornea nakli için istenen parayı bulamayan bir babanın öyküsü. Kaderin kızı için günahı göze alan babayı beklenmedik bir sona sürüklediği, içimizi acıtacak bir öykü.
Jetonunu getirdim kızım.
Teşekkür ederim babacığım. Diğer çocuklar ne yapıyor anne?
Kimisi arabaya biniyor, kimisi Atari oynuyor.
Babacığım, artık ben de onlar gibi tek başıma oynamak istiyorum. Ne zaman onlar gibi göreceğim?
Ameliyatın için ne zaman haber gelirse kızım. En kısa zamanda. Sen de onlar gibi göreceksin.
Babacığım, jetonu atsana artık. Hem ben de onlar gibi yalnız oynayabilirim.
Olur mu kızım? Tamam kızım. Ama dikkat et, düşme. Kızımız tekrar ne zaman görecek Malik?
Umarım Allah bize o günleri gösterecek. Yeter ki bir iş bulayım.
Osman abi bir boya işi var diyordu.
Bu havada kim boya yaptırır Seher? Osman'a bakma sen.
Maaşlıyken ne iyiydi Malik. Hiç böyle sorunlarımız yoktu.
Fabrikadan çıkarılınca ne hale düştük Seher.
Allah büyük. Umudumuzu kaybetmeyelim Malik.
Umut var da para yok. 6 aydır boştayım. Sigortamız da yok. Zar zor borç bulup kornea nakli için sıraya girdik ama...
Böyle konuşma Malik. Artık dayanamıyorum.
Ben de umutlu olmaya çalışıyorum. Ama 3 ay içinde mutlaka naklin yapılması gerek. Sürenin bitmesine çok az zaman kalmış. Göz tembelleşiyormuş.
Hı hı.
Neyse Seher, biraz daha oynasın, sonra eve gidersiniz. Ben de biraz daha iş kovalayayım. Belki bir şeyler çıkar. 3-5. Ne iş olursa koşturacağım işte.
Tamam.
<laughs> Hoş geldin Malik.
Hoş bulduk.
Yemek de hazır. Hadi geçelim hayatım.
Peki. Nerede benim küçük Ayşem? Of, belim.
Ne oldu beline?
Bugün bir taşıma işi buldum bulmasına da belim tutmuyor. O kadar ağırdı ki.
Ya senin eğilirken bile dikkat etmen gerekiyor. Hadi gel bir şeyler yiyelim.
Of.
Peki başka bir iş bulamadın mı?
İş nerede Seher? 3 kuruş da olsa para paradır. Ayşe'yi uyandırayım mı?
Biraz uyusun. Dünden beri o kadar az uyudu ki.
Ne yapacağız Seher? Nakil için 10-15 gün süre kaldı. Ben nereden bulurum o kadar parayı?
Üzme canını. Bir çözüm buluruz elbet.
Nasıl bulacağız? Ameliyat için her an hazır olun. Parayı hazır edin dediler. Düşünsene. Çocuğumuz için uygun kornea bulunacak ve biz parasızlıktan ameliyat yaptıramayacağız. Ben kahrolurum. Öleyim daha iyi Seher.
Babacığım, geldin mi?
Geldim kızım, geldim. Of. Hadi kalk da bir şeyler ye.
Başım ağrıyor baba. Uyuyunca unutuyorum. O yüzden biraz daha uyuyayım.
Tamam benim güzel kızım. Uyu. Hepsi geçecek. Yine eskisi gibi olacaksın. Baban hepsini halledecek. Hadi benim güzel kızım. Uyu. Uyu benim güzel kızım.
Hadi ama Nihal, tostun hazır.
Tamam abla, dur geliyorum.
Allah'ım ne yapacağım ben bu kızla? Kendi geç kaldığı gibi bir de beni geç bırakıyor.
Sabah keyfi yapıyor hanımefendi.
Uyandı uyandı, gelir şimdi.
Bir insan her seferinde geç kalır mı anne ya?
O çocukluğundan beri böyle. Biliyorsun, uykuyu sever.
İyi de artık çocuk değiliz anne. İşe gecikiyoruz. Nihal, bak bir bardak suyla geliyorum yanına, haberin olsun.
Anladık abla. Tamam geldik işte.
Daha kahvaltı yapacaksın.
Yok, bankada atıştırırım ben. Gecikmişiz abla, kalk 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 kalk.
<gasps> Doğru ya.
Kızım, evde doğru dürüst bir şeyler ye. Çıkma aç karnına dışarı.
Yok baba, doğru söylüyor. Otobüsü kaçırmayalım. Yolumuz uzun.
Peki, siz bilirsiniz.
Hadi ben hazırım.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Bu kız hiç akıllanmayacak hanım.
Aman sağ olsun. Sağlıklı olsun da boş ver gerisini.
Okuttuk, büyüttük, iş sahibi yaptık ikisini de. Allah bir de hayırlı nasiplerini gösterir inşallah.
İnşallah bey, inşallah.
Alo, buyurun. Benim. Evet doktor bey. Uygun bir kornea mı buldunuz? Tamam. Hemen geliyoruz. Hemen, merak etmeyin, bir saate kadar orada oluruz. Tamam. Çok sağ olun doktor bey. Çok sağ olun.
Uyuyakalmışız Seher. Saat kaç oldu? Hayrola, arayan kim?
Hastaneden aradılar. Uygun bir kornea varmış. Testler için çocuğu hastaneye istiyorlar. Ne yapacağız Malik? Ha şimdi ne yapacağız? Malik şimdi ne yapacağız?
İşte korktuğum başıma geldi.
Ya hemen ameliyat alırlarsa?
Allah kahretsin. Böyle bir şey olabilir mi? Çocuğumuzun görme umudu var ve biz o parayı bulamıyoruz. Reva mı bu bize? Sevineceğimize üzülür hale geldik.
Doktor Ulaş Bey sigortasız olduğumuzu biliyor. Neredeyse yarı fiyatına yapacaklar ameliyatı.
Yarı fiyatı da olsa yine nereden baksan 2-3 milyar para lazım.
Ne oluyor anne? Niye bağırıyorsunuz?
Yok kızım, bağırmıyoruz.
Hadi hazırlanın çabuk. Gecikmeyelim.
Ama
Aması maması yok. Hemen hazırlanın. Çocuğun testlerini yaptır. Ben para bulmaya çalışacağım.
nasıl bulacaksın Malik?
Bilmiyorum Seher, bilmiyorum. Ama ne yapıp edip çocuğumun görmesini sağlayacağım.
Tebrikler. Sayende gecikeceğiz. İnşallah senin yüzünden müdürden laf işitmem.
Merak etme, işitmezsin. Kardeşim yüzünden geç kaldım dersin. Hem nereden biliyorsun? Belki otobüs çabuk gelir. Belki trafik açık olacak.
Bir zahmet saatine bakarsan anlarsın. Normal zamanda bu kadar az insan olur mu durakta? Hadi şu minibüse binelim.
Tamam.
Siz hemen gidin testleri yaptırın. Ben de minibüse atlayıp amcaoğluna gideceğim. Belki borç bulurum.
Mustafa'dan mı?
Hı hı.
Ondan 2-3 milyar çıkar mı Malik? Az para değil ki. Hem bulsam bile nasıl ödeyeceğiz?
Sonra konuşuruz.
Sakın gecikme. Testler olumlu olursa hemen ameliyat alıyorlarmış.
Tamam.
Geç bakalım.
Bu parayı mutlaka ama mutlaka bulmam lazım.
Bir içmeler uzatır mısınız?
Bir içmeler.
Bir içmeler alır mısınız?
Akşama dışarı çıkalım mı? Sinemaya gideriz. Oscar'lı filmler varmış.
Gideriz. Eğer bankada mesai falan olmazsa çıkarız. Aybaşı ya, millet kuyruk durumunda.
Aa, unutuyordum. Dün hem maaş verdiler hem ikramiye. Sana versem hesabıma yatırır mısın?
Tabii yatırırım abla. Ne kadar var burada? Sonra üstüme falan kalmasın.
2 milyar var. 1 milyarına vade yap. Araba parası biriktiriyorum biliyorsun. Diğeri vadesiz olsun.
Tamam abla.
Dikkatli ol, düşürmeyesin.
Ayıp ettim be abla. Biz bankacıyız. Para nasıl korunur biliriz.
Dağınıklığını ne yapacağız peki?
Hiç bile değil. Korkma sen. Ölümü çiğnemeden kimse bu paraya el süremez.
Bırak gevezeliği, çabuk ol. Bak ineceğin yere geldik.
Aa gelmişiz. Müsait bir yerde inebilir miyim? Allah'a ısmarladık. Akşama görüşürüz.
Tamam bir tanem. Kolay gelsin. Telefonlaşırız.
Tamam.
Bırak! Bırak dedim çantayı. Bırak! Bırak dedim sana! Bırak! Bırak! Bırak!
Tut, tut. Yavaş, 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 yavaş.
Hadi abi.
Hadi. Allah'ım, Allah'ım başıma gelene. Yavaş. Tamam. Tamam.
Ne oldu doktor bey? Nakil gerçekleşebilecek mi? Ne olur iyi bir haber verin bize.
Olmadı Malik, uymadı.
Moralinizi bozmayın. Endotel sayısı bizim istediğimiz oranda çıkmadı. Kornea naklinde alıcının değil, kadavranın dokusu önemlidir. Bu kez olmadı.
Peki ne yapacağız doktor bey? Biliyorsunuz Ayşe'nin süresi gittikçe azalıyor.
Umutsuzluğa kapılmayın. Organ bağışı son günlerde çok arttı. Uygun kornea her an gelebilir.
Çok teşekkürler doktor bey.
Durumumuzu biliyorsunuz. Hiçbir sosyal güvencemiz yok.
Biliyorum. Biz de elimizden gelen kolaylığı yapacağız. Hiç merak etmeyin. Daha önce konuşmuştuk. Siz belirtilen miktarı hazır tutun yeterli. Ayşe biraz dinlensin. Bugün konuğumuz olsun. İyi günler.
Hı hı.
İyi günler doktor bey. Sağ olun.
Nedir bu şanssızlığımız ha? Sen para bulabildin mi Malik?
Yok, bulamadım. Doku uygun olsa bile ameliyat ettiremeyecektik. Bekleyeceğiz artık.
Malik, her an olabilirmiş. Ne yapıp edip o parayı bulalım. Ah, o bizim bir tanecik kızımız.
Bulacağım Seher. Bulacağım. Sen merak etme.
Yapmayın hanım.
Canım kardeşim benim. Onsuz bu ev bomboş olacak. Ben kimlere sarılacağım kardeşim diye söylesene anne.
Bu nasıl kader Allah'ım? Ben nasıl dayanırım bu acıya? <laughs>
Canım yapma.
Ne olur sakin ol.
Ölenle ölünmüyor.
Sakin. Gel şuraya, gel şuraya.
Gel hadi gel. Gel. Yapma. Sakin ol.
Evet buyurun.
İyi günler efendim. Adil Bey'le mi görüşüyorum?
Evet benim, buyurun.
Ben Doktor Ulaş Cantekin. Başınız sağ olsun. Böyle bir günde sizi rahatsız etmek istemezdim ama sizinle bir şey konuşmam lazım.
Buyurun, dinliyorum.
Kızınızın organlarını bağışlama konusunda ne düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz organ bekleyen birçok hasta var.
Bu çok ani oldu. Bana biraz zaman verin doktor bey. Bunu ailemle de görüşmeliyim.
Tabii ki. Cevabınızı bekleyeceğim. Tekrar başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Ne oldu Adil? Kim aradı?
Size bir şey söylemek istiyorum. Bu tek başıma vereceğim bir karar değil. Hastaneden aradılar. Organ bağışı yapıp yapmayacağımızı soruyorlar.
Bilmiyorum ki Adil. İnsan çocuğunun ölümüne alışamadan organlarının bağışlanmasına nasıl karar verir?
Ben de bilmiyorum Macide.
Nihal böyle bir durumda nasıl düşünürdü anne?
Hepimiz ne diyeceğini biliyoruz aslında.
Evet, o birilerinin yaşamasına faydası olacaksa verilmesini isterdi.
Kardeşim herkesi eğlendirmeye, mutlu etmeye çalışırdı baba. Birilerini mutlu edecekse ben bağışlanmasından yanayım. Onun talihsiz ölümü bizim hayatımızı kararttı ama başkalarının hayatını aydınlatacaksa...
Ben de verelim diyorum. Canım yavrum benim. Kime verdiğimizi bilelim ama Adil. Organları kime gidecekse hiç olmazsa onlara sarılalım.
Ben de sizin gibi düşünüyorum. Nihal'imin de bunu isteyeceğini biliyorum.
Ne oldu anne? Beni ameliyat etmeyecekler mi? Okula gidemeyecek miyim?
Okuluna da gideceksin, sokakta da oynayacaksın. Geçecek kızım, hepsi geçecek.
İyi akşamlar. Gözünüz aydın. Yeni bir organ bağışı geldi. Hazır buradayken hemen test edelim istiyorum.
Allah'ım sen bize yardım et.
Umarım kornea bu sefer uyum sağlar.
Allah'ım, sen kızımın talihini açık et. Ne olur kurtar onu. Ne yapacağız Malik? Para bulabilecek miyiz?
Allah büyük hanım. Hele ameliyata karar versinler. Ne yapıp edip bulacağım. Sen hiç merak etme.
Hastaneye gitmem gerekiyor. Gidip bağışı onayladığımıza dair imza vermemi istiyorlar.
Ben de geleyim Adil.
Baba, ben de kardeşimi son kez görmek istiyorum.
Peki, hazırlanın.
Nihal Akdoğan.
Ben de sizi arıyordum Malik Bey. Test sonuçları çok iyi. Doku nakline uygun bir kornea. Endotel sayısı tam istediğimiz gibi.
Allah'ım şükürler olsun sana. Allah sizden de razı olsun doktor bey. Ne zaman nakil yapacaksınız?
Yarın. Siz de sabaha parayı ayarlamaya bakın.
Getireceğim parayı doktor bey. Getireceğim. Kızım artık görecek değil mi?
Görecek Malik Bey. Gönlünüzü ferah tutun. Ha, organ bağışını yapan aile de burada.
Burada mı?
Burada.
Allah onlardan da razı olsun. Neredeler? Gidip bir teşekkür edeyim. Ellerine sarılayım.
Kızınızın yanındalar. Tanışmak istediler. Yalnız çok hassas davranın. Kızlarını bugün kaybetmişler.
Merak etmeyin. Hassas davranırım. Allah'ım sen beni affet. Kızım uğruna hırsızlık yaptığım için beni affet. Kızımın şifa bulduğunu görmeyi bana nasip et.
Üzme kendini yavrum.
Hah, gel gel Malik. Bak bu hayırsever insanlarla tanış. Ayşem onların kızlarının gözüyle görecek.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum.
Allah sizden razı olsun. Allah tuttuğunuz altın etsin.
Bizim tuttuğumuz iki altınımız vardı zaten Malik Bey. Birini kaybettik. Allah sizinkini kurtarsın.
Amin. Kızlarını bugün kaybetmişler Malik. 25 yaşındaymış. Tazecik, gencecik.
Acınızı tazelemeyelim ama hasta mıydı?
Hayır oğlum, sağlıklıydı. Bir kaza oldu. Görünmez kaza denilen cinsten. Karşıdan karşıya geçerken araba çarpmış. Doğanlı kavşağında.
Doğanlı kavşağı mı?
Evet oğlum. Saat 8 sularında.
Saat 8 sularında. Hı?
İyi misiniz Malik Bey?
İyiyim efendim, iyiyim. Bir an başım döndü. Adı neydi kızınızın?
Yavrum, Nihal'imdi benim o. Bununla kalsa gene iyi. Böyle durumda bile hırsızlık yapanlar olduğuna inanabilir misiniz?
Kızımın çantası kayboldu. Bir canın yanında çantanın ne önemi var? İnsanların böyle bir durumda bile fırsatçılık yapmasına inanamıyorum.
Bırak! Bırak dedim çantayı! Bırak! Bırak dedim sana! Bırak! Bırak! Demek ölmüş. Allah'ım ben ne yaptım?
Efendim, ne dediniz? Bir şey mi dediniz?
Yok yok yok. Çok üzüldüm. Başınız sağ olsun. Allah size sabır versin.
Sağ olun.
Kızınızın mekanı cennet olsun.
Dostlar sağ olsun. Beni yadırgamayın ama inanın acım azaldı. Kızımın organlarının başka bedenlerde yaşıyor olması acımı biraz olsun dindirdi. Yarın sabah ameliyata da yanına geleceğiz.
Ayşe'cim, bak bu resimdeki Nihal ablan. Senin olsun. Gözlerin hayırlısıyla açılınca görürsün Nihal ablanı.
Ha?
Bak oğlum, adresimizi ve telefonumuzu yazdım buraya. Biz çıkıyoruz. İnşallah kızımızın gözü Ayşe'nin derdine merhem olacaktır.
Allah sizden razı olsun. En acılı gününüzde bize umut oldunuz.
Yarına kadar para bulmamız lazım Malik. Beni duydun mu?
Biliyorum. Çıkıp arayayım hemen.
Ne olur bir şeyler yap. Bak kornea da bulundu. Bu parayı mutlaka bulmalısın.
Hı hı. Allah'ım ben ne yaptım?
Al anneciğim.
Ben bakarım kızım.
Tamam.
İyi geceler. Rahatsız ettim.
Estağfurullah oğlum. Buyur, geç içeriye. Buyur oğlum, geç.
Hoş geldiniz Malik Bey.
Hı hı.
Buyur oğlum, otur.
Sizi bu saatte rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Hayırdır oğlum? Bir aksilik mi var?
Sizin yaptığınız bu iyiliği ve insanlığı hak etmiyorum. Bunu söylemeye geldim.
O ne demek oğlum? Ne demek istiyorsun?
Buyurun. Kızınızın ölümüne ben neden oldum.
Bana inanın. Böyle olacağını bilseydim yapmazdım. İş bulamadığım için kızım ameliyat ettiremedim. Nakil için süresi doluyordu. Ömür boyu gözleri görmeyecekti. O kadar çaresizdim ki. Amacım sadece parasını almaktı. Aldım ve kaçtım. Sonra neler olduğunu sizden öğrendim. <laughs> Kızım için. Sadece kızım için yaptım. Yarın sabah polise teslim olacağım. Ama önce gidip kızımı hastaneden çıkarmam lazım. Onun kaderi de görmemekmiş. Beni affetmeyeceğinizi biliyorum ama ne olur anlamaya çalışın.
Kızımızın görme umudunu nasıl yok ederiz Mali? Allah'ım neden bize bunu reva görüyorsun?
Neden baba? Hani ameliyat olacaktım?
Bu kez de olmadı kızım. Ne yapalım? Siz
Bırak o çocuğu yatağa. Bırak o çocuğu dedim. Gel yanıma. Şimdi dinle beni. Seni affetmemiz çok zor ama gel gör ki şu küçük kıza söz verdik.
nasıl? Ne sözü?
Artık bir kızımız da Ayşe dedik. Çaresiz bir yavruyu cezalandırmak bize yakışmaz. Yaptığımız organ bağışını da geri çekmiyoruz. Endişe etme. Bu da kaybettiğim kızımın ruhu için. Ayşe'nin ameliyat parası.
Ama neden? Size sadece kötülüğüm dokundu. Söyledim. Kızınızın ölümüne neden oldum. Bu iyiliği bana neden yapıyorsunuz?
Neden mi? Çünkü gelip söylemeseydin bizim de haberimiz olmazdı ama yapmadın bunu. Yani sen de kızını kaybetmeyi göze aldın.
Size minnettarım.
Ama ölene kadar bu vicdan azabını çekeceğim.
Sen yaptığının cezasını çekeceksin ama bu yavrunun hiçbir günahı yok. Acılı bir baba yeter. İkincisinin kimseye faydası yok.
Allah sizden razı olsun.
İnsanlığımızın ölçüsü vicdanımızdır sevgili izleyenler. Herkes vicdanı kadar insandır. Çaresiz baba kızının dünyasını aydınlatmak için vicdanını susturdu. Ama acı gerçekle yüzleşince kendini en koyu karanlığın içinde buldu. Onu da kızını da karanlıktan kurtaran gene vicdanı oldu.